Çok teşekkür ediyorum Daniela. Eee, ben, eee, Türkiye, eee, Network'ünün direktörüyüm. Hoş geldiniz. Eee, saygıdeğer misafirlerimiz, eee, panelimizde Derya Özet Yalgı, eee, Sabancı Holding Sürdürülebilirlik Direktörü, Carlotta Ventura'da A iki firması İletişim ve Sürdürülebilirlik Bölgesel İşler Başkanı. Daha önceki panel bizim konuşmamız için de bir, eee, ortam oluştu. Şimdi Derya'ya sormak istiyorum. Eee, Sabancı Holding'in çok, eee, büyük bir portföyü var. Bankalar, enerji sektörü, bütün bu alanlarda çalışıyorsunuz. Sürdürülebilirlik raporu aynı zamanda S G'lere, eee, sürdürülebilir kalkınma hedeflerine de büyük bir bağlılık olduğunu gösteriyorsunuz. Siz bize, eee, bazı örnekler verebilir misiniz sürdürülebilirlikle ilgili olarak? Ayrıca, eee, Türkiye, Avrupa'ya üye bir ülke. Tedarik, Avrupa tedarik zincirindeyiz ve Avrupa bizim en büyük ticaret ortaklarımızdan bir tanesi. Dolayısıyla, e, A B mevzuatlarındaki dönüşümler, yeşil mutabakatla ilgili değişimler, dönüşümler, evet bunların etkileri nelerdir? Ve sizin işlerinizi bütün bunlar nasıl etkiliyor? Çok teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan mutluyum. Eee, dünyadan çeşitli ağlar bulunmaktadır. Eee, Sabancı'nın, eee, yatırım, eee, holdingidir. on dört farklı ülkede, eee, faaliyet gösteriyor. Türkiye'de, Amerika'da ve A B ülkelerinde faaliyet gösteriyor. Çok, eee, değişik, eee, iş portföyümüz var. Bankacılık, in-, sigorta, enerji altyapısı gibi gerçekten çeşitli bir portfolyomuz bulunmaktadır. Benim, eee, görevi, eee, yatırım, eee, kısmında, eee, görev alıyorum. Eee, şimdi ka-, eee, Burada, eee, karşılaştırmalı, eee, rekabet avantajı, eee, evet, iki al açıdan buna cevap vermek istiyorum. Birincisi, şirketin değerlerinin korunmasıyla ilgili çeşitli, eee, portföyümüz çeşitlilik içeriyor. Enerji verimliliğine yatırım yapmazsak, iyi yönetişime yatırım yapmazsak ve risk yönetimi uygulamalarına yatırım yapmazsak o zaman bizim şirketimizin değerini azaltır. Örneğin basit, eee, örnekler bulunmaktadır. Eee, C B A M, eee, birçok ülkeyi etkilemektedir, Türkiye'de dahil olmak üzere. Biz de aynı zamanda, eee, üretim yapıyoruz, A B'ye, eee, ithal, ihracat yapıyoruz. Dolayısıyla karbon enerjisine de yatırım yapmamız gerekiyor. Eee, Kordsa adını, ııı, vermiş olduğumuz, eee, ödeneklerimiz bulunmaktadır. Bunlar da, eee, bütün, eee, araç lastiklerin, dünyadaki araç lastiklerinin üçte birini üretiyorlar ve ve bütün hava, dünyadaki hava yollarını da, eee, üçte ikisine, eee, bu konuda, eee, hizmet sağlamaktadır ve dolayısıyla uzun süre faaliyet göstermeleri mümkün olmayacaktır. Eee, Amerika'yla, eee, arasında bir, eee, köprü oluşturduk. Böylece iklimin fiziksel, eee, risklerini, e, bu şekilde, eee, elimine edilmiş oldu. Tabii değer oluşturulması çok daha önemli bir mesele. Ş- net sıfır dönüşümü, eee, üç, ııı, altyapıda büyük değişime geçecek. E, çevre, eee, hareket ve enerji altyapısında ve iki yıl kadar önce bir karar verdik ve, eee, eee, k- sermayemizin büyük alanına, materyale, eee, ya, sürdürülebilir materyallere, enerji ve iklim teknolojilerine ve mobiliteye, dijital altyapıya, eee, bulut gibi mesela yatırım yapma kararı verdik. Bir buçuk dereceye, eee, ulaşmış, eee, olsak bile hala dönüşümün gerçekleşmesi gerekiyor. Ve, eee, bu alanda çevre sosyal yönetişim konusunda ilerlemeler var, eee, ve, eee, bu dört, eee, temada büyümeye devam ediyorlar. Enerji alanında bir, eee, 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 örnek vereyim. Türkiye'de, eee, transmisyon alanında, eee, üretim yapıyoruz ve on milyondan fazla müşteriye hizmet veriyoruz. Şunu yaptılar, eee, geleneksel, eee, transmisyon şirketi olmaktan enerji çözüm şirketine dönüştüler.
Ve böylece Türkiye'de eee, en büyük şarj ağını oluşturdular. Sürdürülebilir enerji çözümlerini oluşturuyorlar müşterileri için ve gerçekten firmalarını dönüştürüyorlar. Dolayısıyla biz işimizi çeşitleştirirken hem ürün alanında hem de coğrafya olarak çeşitlendiriyoruz. Eee, örneğin yeşil eee, mutabakat ve diğer alanlarda, eee, tamamen bu alanlarda da eee, katkı sağlıyoruz ve girişimlerimiz var eee, ve eee, sermayeler de uzun vadedeki eee, olgunlaşmaya da katkıda oluyor. Hem enerji ve diğer eee, endüstri sektörlerinde de eee, bütün bunların etkilerini görüyoruz. Türkiye'nin eee, yeşil tedarik eee, zinciri eee, sağlayıcısı olma eee, potansiyeli var tabii ki ve eee, bu yeşil eee, teşviklerden faydalanarak bu alanda çalışan firmalar da tabii ki eee, kendilerini geliştiriyorlar. Bunların hepsi bizim firmamız için birer avantaj oluşturmaktadır.
Companies in the study.
Çalışmadaki şirketlerin yüzde yirmi altısı hâlâ sürdürülebilirlik eee, ile ilgili katkılarını ayrıntılı olarak ölçmüyorlar. Burada ben raporu gördüm ve aynı zamanda bu eee, raporun incelenmesi son derece faydalı olacaktır. Son derece geniş kapsamlı veriler içeriyor ve aynı zamanda bu rapor, eee, bütün bu dönüşümün son ürünü. Bunu biliyoruz. Yani bu şirket içerisinde süregelen bir eee, dönüşüm var ve siz bu dönüşümü kendi organizasyonunuz içerisinde nasıl başardınız, sistemler açısından nasıl eee, belirttiniz ve aynı zamanda eee, veri toplama açısından bunu nasıl yaptınız, ne gibi zorluklarla karşılaştınız ve bunların nasıl üstesinden geldiniz? Çok teşekkürler. Her şeyden önce tekrar beni davet ettiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum. Burada bulunmak eee, benim için çok büyük mutluluk ve burada İtalya ağını temsilen burada bulunmak büyük bir mutluluk ve şimdi ben birkaç bilgi vermek istiyorum. Eee, biz çok birimli diyebileceğimiz bir şirketiz. Yani sadece İtalya'da ve aynı zamanda eee, Almanya'da da eee, birden fazla eee, kullanım alanına odaklanan bir şirketiz. Eee, burada iki sacayamız var. Yani enerji geçişi ve döngüsel ekonomi. Eee, bu iki konu, eee, tabii ki sürdürülebilirlik kalkınma hedefleri açısından da son derece büyük önem taşıyor. Eee, dolayısıyla biz burada şuna karar verdik, yani bizim misyonumuz bir hayat şirketi olmak, yani çünkü biz su sağlıyoruz, elektrik, doğalgaz, yani bu temel altyapı hizmetlerini sağlayan bir şirket, eee, olduğumuz için de aynı zamanda atık toplama, atık işleme, akıllı şehirler gibi pek çok alanda faaliyet gösteriyoruz. Yani pek çok fırsat var burada. Yani burada yaşam kalitesini müşterimizin, şehirlerin, vatandaşlarımızın yaşam kalitesini artırmak açısından pek çok çalışma yapıyoruz. Burada iki rakamdan bahsetmek istiyorum. Eee, burada bizim ciromuz yaklaşık on beş milyon yılbaşı, on beş milyar, eee, diyor konuşmacı düzeltiyor, on beş milyar bir yılda ve aynı zamanda piyasa, eee, payı yaklaşık altı buçuk milyarlık bir piyasa kapitalizasyonu var ve aynı zamanda on yıldan uzun süredir stratejik planımız çerçevesinde çalışmaktayız. Belirli hedeflerimiz var. iki bin otuz beşle ilgili hedeflerimiz var. Yaklaşık yirmi iki milyarlık bir yatırımımız var aynı zamanda bu çerçevede ve evet ve aynı zamanda başka bir nokta da şu, yani neden böylesi bir misyon çerçevesinde çalışıyoruz? S K'lara uyum sağlama hedefimiz var. Veriye bakacak olursak burada iki iki şehir aynı zamanda bizim şirketimiz açısından son derece büyük önem taşıyor. Yani burada, eee, şirketimizin iki büyük hissedarı var. Eee, bunlar büyük belediyeler, yani bunların, eee, geri, geri kalanı halka açık. Dolayısıyla bunlar hissedar olarak, eee, görev yapıyorlar bu şekilde ve şimdi biz iki bin dokuz yılında verileri toplamaya başladık ve aynı zamanda sürdürülebilirlikle ilgili raporlarımızı yayınlamaya başladık ve aradan dokuz yıl geçti, yani aradan dokuz yıl geçtikten sonra ancak zorunlu hale gelmişti, eee, ki biz zorunlu hale gelmeden önce buna başladık. Bu nedenle biz, eee, şeffaf olmaya karar verdik, çok açık olmaya karar verdik paydaşlarımıza karşı ve aynı zamanda bütün rakamlarımızı, bütün üyelerimizle ilgili bütün bilgileri, yaptığımız her çalışmayı, bütün gerçekleştirdiğimiz işlemleri biz paylaşmaya karar verdik. Bu şeffaflık, eee, tabii ki, eee, burada bir eee, çevrecilik, eee, reklamı yapmak değil tabii ki burada amaç. Burada, eee, gerçekten çok büyük önem taşıyor. Bu stratejik planı otuş- oluşturmak, bir misyon ve vizyon oluşturmak çok büyük önem taşıyor. Böylesi karmaşık yapılı olan bir şirket için özellikle çok büyük önem taşıyor. Evet, Manuela Babdana ve ekibi bu konu üzerinde çok çok erken aşamada çalışmaya başladılar ve gerçekten bu süreçte ilk bayrağı taşıyan kişiler de diyebiliriz ve Burada İtalya'daki pek çok büyük, eee, şirket de bu fırsattan istifade ederek çalışmaya başladı. Eee, burada bu nedenden ötürü bu yeşil mutabakattan bahsediyoruz örneğin ve aynı zamanda pek çok direktif, eee, şu anda bildiğiniz gibi Avrupa Birliği tarafından kabul ediliyor. Ama tabii ki bu C S R D'ye biz hazır olmayı hedefliyoruz bu direktife ve aynı zamanda C S üç D'ye de hazır olmayı hedefliyoruz. Çünkü böylesi bir mirasımız, geçmişten gelen böyle bir deneyimimiz var ve aynı zamanda biz C S R D direktifi üzerinde, eee, iki yıl öncesinden hâlihazırda çalışmaya başlamıştık ve şimdi pilotumuzu lanse ettik, başlattık bir yıl önce. Eee, hedef ve verilerimiz var. Yani bu C S R D kurumsal sürdürülebilirlik raporlaması direktifi çerçevesinde hedeflerimiz var. Yani şirket olarak bizim yönelimimiz bu şekilde. Tabii ki umarız her şey yolunda gider. Ama burada önemli olan nokta verileri gözetim altında tutmak, verileri iyi bir şekilde toplamak, net bir sürece sahip olmak. Bu bir, eee, zorunluluktur. Yani tabii ki sadece direktif için bir zorunluluk değil, eee, tabii ki bizim stratejik ve sürdürülebilirlik planımız için de büyük bir zorunluluk. Çok teşekkürler bu yorumlarınız için. Küresel İlkeler Sözleşmesi çerçevesinde, eee, şunu, eee, belirtiyoruz ki her bir üyenin yıllık olarak yaptıkları çalışmaları raporlaması gerekiyor. Burada on ilkemiz var ve şimdi aynı zamanda yeni dijital C O P'miz var. Eee, bunlar gerçekten bizim sunduğumuz değerlerin çekirdeğini, temelini oluşturuyor ve aynı zamanda biz burada çevrecilik reklamı yapmak, yani çevreciliğin ardına sığınarak da, eee, daha, eee, farklı çalışmaları gizlemek, bunu bununla da mücadele ediyoruz. Ve aynı zamanda tabii ki şirketler burada hedefler belirliyor ve burada şirketlerin yüzde on sekizinin hâlihazırda hedeflerine ulaştığını gördük. Yüzde yetmiş ikisi doğru yolda ilerlediklerini belir-, belirttiler. Bu iyi bir haber ama genel olarak burada, eee, küresel anlamda, eee, biraz, eee, S K'ların doğru yolun, yani doğru yörüngede birazcık dışına çıkmış durumdayız diyebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Çabalarımızı nasıl hızlandırabiliriz? Bu yavaşlamanın kökünde yatan neden nedir? Belki ben burada şu şekilde yanıt verebilirim. Yani kendi deneyimimle yanıt verebilirim. Çünkü ben finansal sektörde çalıştım, finans dışı sektörde de görev yaptım ve aynı zamanda yatırımcılarla da tabii ki bir, eee, temasımız var sürekli olarak. Bu konuyla ilgili bir güven, eee, aşınması var. Bunun birkaç nedeni var. Bu nedenlerden biri şu: Bazı şirketler artık hedeflerine ve bu orta noktada, yol, bu sürecin orta noktasına ulaşamayacaklarını ifade ediyorlar. Tabii ki bunun pek çok nedeni var ve aynı zamanda burada E S G'nin siyasileştirilmesi var. Dünya çapında bu bir, eee, sorun, bu başka bir, eee, faktör ve aynı zamanda değişen, eee, gündemler var. Gazze'deki savaş, Ukrayna'daki savaş, yani bütün bunlar aynı zamanda E S G'nin bir öncelik olarak yeniden değerlendirilmesine yol açıyor. Pek çok şirket içerisinde bir öncelik yeniden değerlendirmesi söz konusu ve aynı zamanda bizim eee, paylaştığımız veriler pek çok yatırımcı için faydalı değildir. Çünkü onlar risklere ve getirilere dayalı olarak hareket etmeye hazırlar ve aynı zamanda biyoçeşitliliğin kaybı gibi bazı dışsallıkların da eee, dahili eee, risklere katkı sağlayabileceğini biliyoruz ama bunu doğru bir şekilde niceliklendiremeyebiliriz ve bizim biyoçeşitliliğe olan yatırımımızın getirisini yatırımcılara eee, kanıtlamaya çalışacak olursak bu anlamlı olmayacaktır. Tabii ki bu benim kendi görüşüm ama bence sürdürülebilirlik bizim doğa üzerindeki etkimiz eee, burada eee, bizim gerçekten mali görevimizin, denetim görevimizin kapsamında olmalıdır. Hem yani burada sadece raporlamadan bahsediyoruz, nasıl bu süreci iyileştirebileceğimizden bahsediyoruz ama sistemimiz aslında eee, iddialı hedefimizle uyumlu değil. Benim eee, görüşüme göre kökünde yatan neden bu. Çok teşekkürler Derya Hanım. Bu gerçekten çok zihin açıcı bir yorumdu. Eee, sizin herhangi bir yorumunuz var mı bununla alakalı olarak? Evet, kesinlikle katılıyorum onun söylediklerine. Evet, belki Melda Hanım, şurada bir noktadan bahsetmek istiyorum. B iki C eee, şirketler, B iki C şirketler şunu söylüyor: Yani müşteriler enflasyon nedeniyle eee, daha yeşil olan ürünlere ek fa- ek ücret ödemek istemiyorlar. Bu nedenle çok fazla tavize dayalı ve karma finansman da söz konusu ve burada Bakü'deki eee, toplantıda bu yıl eee, en önemli konulardan biri olacak diye düşünüyorum. Evet, tekrar size dönmek gerekirse Carlotta, şimdi sizin şirketiniz acaba şunu nasıl temin ediyor? Yani seçilen göstergelerin yerinde, güvenilir olması ve stratejinize uyumlu olmasını nasıl temin ediyorsunuz? Acaba herhangi bir zorluk zorluklarla karşılaştınız mı Derya Hanım'ın söylediği gibi? Yani yatırımcılarınıza eee, bu eee, gerekçeleri açıklarken göstergelerinizi ve stratejinizi eee, birleştirmiş bir şekilde aktarmaya çalışırken bazı zorluklarla karşılaştınız mı? Şimdi size söylemeye çalıştığım üzere biz çok karmaşık bir şirketiz. Gerçekten yapımız çok karmaşık. Grup olarak komplike bir yapımız var. Dolayısıyla tabii ki tek bir eee, kilit performans göstergemiz olmaz, tek bir K P I'miz olamaz. Çok fazla K P I'miz, çok fazla kilit performans göstergemiz var. Eee, şirketimizle ilgili şeffaf bir eee, tablo sunmaya çalışıyoruz, şeffaf bir görünüm sunmaya çalışıyoruz. Tabii ki bilgi ifşasına baktığımızda burada eee, birazcık zor çünkü doğru K P I'leri bulmanız gerekiyor, verileri toplama konusunda şeffaf olmanız gerekiyor ve aynı zamanda bu verileri okuma ve bunları doğru bir şekilde yorumlama konusunda çok dürüst olmamız gerekiyor. Ve biz burada aşağıdan yukarı bir eee, süreç uygulamaya karar verdik. Hiçbir zaman yukarıdan aşağıya değil eee, bizim sürecimiz. Burada iş birimimizde meslektaşlarımıza eee, verdiğimiz hedef sadece sera gazı emisyonuyla ilgiliydi. Diğer hedeflerin tümü aşağıdan yukarıya doğru belirlenen hedefler. Dolayısıyla Biz ş- şunu söylüyoruz, yani bu hedefe ulaşabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü bu hedeflere yönelik olarak dürüst bir şekilde gerçekçi verilere dayalı olarak çalışıyoruz ve aynı zamanda önemli olan başka bir nokta da şu: Bizim yöneticilerimizin tamamı, eee, burada S K A'ları, eee, bizim uzun vadeli, eee, teşviklerimize dâhil etmiş durumda. Dolayısıyla biz bu hedeflere ulaşma konusunda sonuna kadar kararlıyız. Tabii ki burada sadece çevresel hedeflerden bahsetmiyoruz. Burada D N A'mızla ilgili pek çok hedeflerimiz de var. Eee, bunlar, eee, şirketin farklı iş birimleri için geçerli ve belirlenmiş durumda ve aynı zamanda bir geçiş planı da hazırlıyoruz. Burada amacımız daha iyi bir şekilde şunu anlamak, yani gerçekten neler yapabiliriz şirketimizin performansını iyileştirmek için ve sermaye harcamalarının getirisini de iyileştirmemiz gerekiyor. Çünkü tabii ki her seferinde para en önemli konulardan biri. Tabii ki tüketiciler için önemli, şirket için önemli, yatırım yapmak için parasal kaynaklar önemli ve aynı zamanda, eee, sürdürülebilirliği sağlamak, yani hem devletle olan ilişkilerimizde ve aynı zamanda diğer ruhsatları alma, izinleri almak açısından da bu çok büyük önem taşıyor. Yani ihtiyacımız olan geleceğe ulaşmak istiyorsak bu temel önem taşıyor. Bence kısaca şunu söyleyebilirim. Yani biz, eee, şirket içerisinde süreci hazırlamış durumdayız ve hem şirket için hem de müşteriler için ve çevre için de doğru K P I'ları oluşturabilmek çok büyük önem taşıyor. Çok teşekkürler ve son turda da, eee, burada sizin düşüncelerinizi almak istiyorum. Sadece iki dakikalığına hem Sabancı Holding adına hem de A iki A adına, eee, kendi sektörünüzdeki liderleri tanıyorsunuz ve takdir ediyorsunuz. Acaba şirketler, eee, bu nüfuzdan, bu uzmanlıktan nasıl yararlanabilirler ve başka kişilerin de, eee, burada sürdürülebilir kalkınma amaçlarına yönelmesi için onları nasıl, eee, teşvik edebilirler, nasıl onları seferber ede- edebilirler? Bu programdan çok gurur duyuyorum. Çünkü çok ilgi çekici programlarımız var. Şunu söyleyebilirim, İtalya'da örneğin gerçekten en iyi çözümlerden birini biri bizim görüşümüze göre paydaşlarımızla konuşmak. Yani İtalya'da her yerde, eee, paydaşlarımız var. on dört eee, çok paydaşlı toplantı gerçekleştiriyoruz biz. Tabii ki bunlar sadece, eee, bilgi aktarımı yapılan, eee, toplantılar değil, aynı zamanda kararlar da alıyoruz, görevlendirmeler yapıyoruz, pek çok farklı kişilerle görüşüyoruz. Yani müşterilerimizle, eee, sektörden, eee, temsilcilerle görüşüyoruz, rak- rakiplerimizle, payda- diğer paydaşlarla, tedarikçilerle toplantılar yapıyoruz. Yani pek çok farklı gerçekliği bir araya getiriyoruz ve birlikte karar veriyoruz. Yani bir sonraki adım ne olabilir? Emm, burada Paraca neleri karşılayabiliriz, hangi faaliyetleri hayata geçirebiliriz diye bakıyoruz. Bu tabii ki eğitimsel bir süreç oluyor ve aynı zamanda, eee, somut çözümler de bulmaya çalışıyoruz bir sonraki adımlar için. Bu yıl C S R D'den bahsediyoruz çünkü bu direktif, eee, gerçekten çok önemli. Küçük ve orta ölçekli şirketler çok iyi hazırlıklı durumda değiller. Bu yeni direktife kendilerini iyi bir şekilde hazırlamış değiller. Burada tabii ki para ve yetkinlik gerekli. Biyoçeşitlilikten bahsediyoruz ve aynı zamanda çok yoğun olarak eğitimden bahsediyoruz ve çok güçlü bir programımız var. Okullara yönelik bir programımız var. Eee, burada yüz binden fazla öğrenciye ulaştık geçtiğimiz yıl. Gerçekten pek çok öğrenciye ulaştık programlarımız sayesinde ve biz öğrencilerle konuşuyoruz. Öğretmenleri yoluyla öğrencilere ulaşmayı hedefliyoruz ve aynı zamanda bir platformumuz var çevrim içi ve bir platformumuz var ve öğrencilerle olan, öğretmenlerle olan diyalogumuzu burada devamlı olarak sürdürüyoruz ve mühendislerimize, teknisyenlerimizle planlarımızı, eee, burada sadece çocuklara değil, yani aynı zamanda tabii ki bu öğrenciler, üniversite çağına kadar olan öğrencilerden oluşan bir geniş bir, eee, hedef kitleye hitap ediyoruz. İşimizi nasıl yürütüyoruz, bunu anlatıyoruz ve aynı zamanda bunun çevre üzerindeki etkisi ne olabilir? İnsanlar üzerinde, onların yaşadıkları bölgeler, o doğa üzerine etkisi ne olabilir? Bunu anlatıyoruz. Yani burada küçük, eee, bir ekibimiz var. Dört kadından oluşuyor. Gerçekten işlerine çok adanmış, eee, kişiler, eee, çok iyi bir şekilde çalışıyorlar ve bu gerçekten kurum ve eee, aynı zamanda halk da bizim, eee, topluluk, toplum da bizi bu şekilde takdir ediyor. Bu çabalarımızın farkında. Tebrik ederiz. Bu gerçekten çok güzel bir yöntem. Etkimizi bu şekilde genişletebiliriz. Kesinlikle söylediklerinize katılıyorum. Belki iki şey daha ekleyebilirim. Bunlardan biri şu: Bizim şirketlerimiz her şeyden önce nasıl kendilerini karbondan arındıracaklarını öğreniyorlar. Bunun sonrasında böylesi ürünleri müşterilere, eee, nasıl, eee, sunabileceklerini öğreniyorlar. Bence şirketler olarak yapmamız gereken temel şey bu. Enerji için bu geçerli, inşaat materyalleri şirketlerimiz için geçerli ve ikincisi de şu: Gerçekten bizim yeni ortaklık modelleri oluşturmamız gerekiyor bu ekosistem içerisinde ve size belirli bir örnek verebilirim bununla ilgili olarak. Şimdi bizim holdingimiz içerisinde bir şirketimiz var. Bu şirket yeni bir bağlama materyali oluşturdu. Burada formaldehit gibi tehlikeli materyallerden kaçınılmasını sağlıyor bu materyal.
Ama daha öncesinde sanayi standardında formaldehit içeren materyaller ya da başka tehlikeli madde içeren materyaller kullanılıyordu ve bizim şirketimiz şunu yaptı: Bu formülasyonu ücretsiz olarak sundu bir patent kapsamında ama burada tek ön şart bu patenti almaktı. Yani siz bunu aldığınızda ve bir geliştirme yaptığınızda o zaman, eee, bunu da ücretsiz olarak ifşa etmeniz gerekiyordu. Böylesi bir patent, eee, ifşası yapıldı. Yani bu türden hızlandırıcılar, eee, katman, yani çarpan etkisiyle çalışabilmemiz gerekiyor, hızlandırma etkisiyle çalışmamız gerekiyor. Gerçekten burada yeni çalışma ve yeni iş yapma fikirlerini de geliştirmiş oluyoruz. Çok teşekkürler. Bugün sizden pek çok şey öğrendim. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi mikrofonu değerli meslektaşım Esin'e vermek istiyorum.